Evet, Samet Bey, şimdi Maslahatgüzar'ın atanması, görevlendirilmesi ve Büyükelçinin faaliyete geçmesi şu anlama geliyor. Türkiye'nin şu andaki mevcut Suriye hükümetini, mevcut durumu tanıdığını, sarih olarak da tanıdığının bir göstergesi olarak görüyor. Yani zımni tanımanın ötesinde sarih bir tanımanın da olduğunu gösteriyor. Yani Maslahatgüzar da işte Büyükelçi atanıncaya kadar olan süreç içerisinde görevi devri yürütecek, o bölgedeki ikili ilişkileri, hükümetler arasındaki ikili ilişkileri yürütecek kişidir. Büyükelçi atanıncaya kadar olan süreçte. Bu da Türkiye'nin bu bölgedeki, özellikle Suriye'deki hükümeti desteklediğini, mevcut durumu desteklediğini, ilişkilerin bir an önce, ki buradaki ilişkilerden kastımız da mevcut hükümetle olan değil, Suriye'nin kalkındırılması konusunda ki yürütülecek işlerin bir an önce koordine edilmesi, yürütülmesi ve buna da Türkiye'nin hızlı bir şekilde destek olabilmesi için de resmi sıfatta bir kişinin görevlendirilmesi gerekiyordu. O da şu anda bu adım atılmış oldu. 2012'den itibaren kapalıydı. Bu ne anlama geliyor? 2012'den itibaren Türkiye Esad rejimiyle diplomatik ilişkilerini yürütmüyordu büyükelçilik seviyesinde. Ama bu saatten sonra, bugün işte biraz sonra bayrak çekildikten sonra zaten görevlendirme de yapıldı. Şu andaki hükümetle Türkiye'nin ilişkilerini düzelttiğini, yani mevcut hükümeti desteklediğini ve işlerin bir an önce yoluna girmesi için, Suriye'nin kalkınması için de Türkiye'nin de elini taşın altına koyacağını anlamına geliyor bu. Oldukça önemli. Aynı zamanda Türkiye'nin bölgedeki gelişmelerdeki esas aktör olduğunu da bir göstergesi. Yani ne demek istiyorum? Şimdi bakınız, Türkiye bugüne kadar Suriye'deki gelişmelerde ki kendisini tehdit eden terör örgütleri yaptığı mücadelede dahi Türkiye talep eden ülke pozisyonundayken bu saatten sonra, bu işte Şam'ın ele geçirilmesinden sonra, Esad'ın ülkeyi terk etmesinden sonra Türkiye'den de talep edilir hale geldi. Neler talep ediliyor? İşte hepimiz bunları takip edebiliyoruz. Dolayısıyla diğer aktörlerin de Türkiye'den taleplerini karşılayabilmek, ki bu siyasi olur, toplumsal olur, ekonomik olur, adına ne dersek, bütün bunları karşılayabilmek için de böyle bir maslahatgüzar seviyesine şimdilik, daha sonra büyükelçi de atanır mutlaka, böyle bir diplomatik kurumun faaliyete geçmesi gerekiyordu. Türkiye'de bu adımı atmış oldu diyebiliriz.